Nancy'de Hindistan cevizi var. İlginç. Ama N'de ne var? Bir dilim pizza. Jill'de ise bir sürü waffle. Tamam, kim başlayacak? Hadi N başlasın. Seve seve. Bayılırım pizzaya. Ah evet, baksanıza bu peynir nasıl uzanıyor. Ay Nancy, ne yapıyorsun? Hindistan cevizini kırmaya çalışıyorum ama işe yaramıyor. Ah, zaten tüm mümkün yolları denedim. Tamam, son umut dinamiti kaldı. Sadece yakmamız kaldı. Hadi dayan Hindistan cevizi. Kızlar kulaklarınızı kapatın. Ay, ya ne yaptın sen? Hindistan cevizim parçalanmıyor. Aa, vay canına, baksanıza kendi parçalandı. Çok havalı değil mi?
Okay.
Şimdi ise dinleyelim. Vay canına. Gerçekten cennet gibi. Böyle kabukları atabiliriz. Dilimleri ise yiyebiliriz. Leziz. Aa, bir şey düşündüm. Pizza kaldı. Hadi Jill.